A B D Başkanına Mektup Yazarak Türkiye'yi İşgal Etmesini İsteyen Gazeteciler. İki Sabetay Yahudisi gazeteci Halide Edip Adıvar ve Ahmet Emin Yalman, Türk tarihinin en büyük ihanetinden birisine imza attı. Bu ikili dört Aralık bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da Wilson Fikirleri Cemiyeti isimli bir dernek kurdu. Kuruluş yeri ve merkezi İstanbul'da Vakit Gazetesi idarehanesiydi. Yönetim kurulunda Halide Edip, Refik Halid, Ali Kemal, Hüseyin Avni, Ragıp Nurettin yer aldı. Adına cemiyet kurdukları Wilson, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Thomas Woodrow Wilson'dı. Thomas Woodrow Wilson müthiş bir Yahudi hayranıydı. Bugün Amerika'nın Yahudi sermayenin eline geçmesini sağlayan isimdir aynı zamanda. Wilson sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekizde yaptığı bir konuşmada savaş sonrası için A B D'nin istediği dünya düzenini on dört madde ile sıraladı. Wilson ilkelerinin on ikinci maddesi şöyleydi. Türk yönetimindeki öbür uluslara da her türlü kuşkudan uzak yaşam güvenliğiyle özerk gelişmeleri için tam bir özgürlük sağlanmalıdır. Ayrıca Çanakkale Boğazı uluslararası güvencelerle gemilerin özgürce geçişine ve uluslararası ticarete sürekli açık tutulmalıdır. Kısaca bu bölgelerde bağımsızlığının sağlanması, yani yeni devletler kurulması öngörüyordu. Sabetay Halide Edip Adıvar ve Ahmet Emin Yalman, Wilson'ın bu cümlesinden cesaret alıp Türkiye topraklarında A B D Başkanı adına cemiyet kurma cüretini gösterdi. Cemiyette dönemin ünlü Sabetay dönmeleri tam kadro vardı. Wilson Fikirleri Cemiyeti, Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunda bir Hristiyan devletin kurulması ve daha sonra tarihe Sevr Antlaşması olarak geçen anlaşmada belirlenen sınırlar içinde Türkiye'nin bölünmesini amaç edinmişti. Cemiyetin hainliği bununla da sınırlı değildi. Cemiyet yöneticileri beş Aralık bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Amerika Başkanı Wilson'a gönderdikleri dokuz maddelik bir muhtıra ile Türkiye'ye resmen Amerikan mandasını talep ettiler. Amerika'nın Türkiye'yi işgalini ve Türkiye'nin Amerikan sömürgesi olmasını istediler. Bu ihanet ekibi Türkiye'nin Amerikan mandası olması için medyayı kullandı. Amerikan mandası lehinde kamuoyu oluşturmak için özellikle basın yoluyla korkunç bir çalışma yürüttü. Dönemin önemli gazetelerinin başyazar ve sahipleri cemiyetin üyeleri arasındaydı. Bunların büyük kısmı dönmeydi. Ati ve İkdam gazeteleri başyazarı Celâl Nuri, Akşam gazetesi başyazarı Necmeddin Sadık, Zaman gazetesi başyazarı Cevat, Yeni Gazete başyazarı Mahmut Sadık, Vatan gazetesi başyazarı Ahmet Emin, Yeni Gün gazetesi başyazarı Yunus Nadi aktif üyeler arasındaydı.
Durum tehlikeli bir hal almaya başlayınca aynı yıl Sabetayların Karakaşlar grubunun içinden çıkan Karakaşzade Rüştü isimli kişi İstanbul basınına Sabetaycılıkları ilgili bilgi verdiler. Sabetaycılıkları ile ilgili bilgiler açıkladı. Kendisi de bir Sabetay olan ancak Türkiye'ye vefa borcu olduğuna inanan Karakaşzade Rüştü, Sabetay cemaat yönetimini Türkiye'yi sevmemekle ve asimile olmamakla suçladı. Beklenmedik bu çıkış ortalığı karıştırdı. Sabetaylar arasında büyük panik ve kavga çıktı. Karakaşzade Rüştü'nün bu çıkışına, Karakaşzade Rüştü'nün bu çıkışına kadar dönmeler asla dönme olduklarını kabul etmiyordu. Sabetaycılığı da reddediyorlardı. O günkü İstanbul gazetelerinden Son Saat gazetesi Sertel ailesinin kontrolündeydi. Vatan gazetesinin sahibi ise Ahmet Emin Yalman'dı. Kendisi de bir Sabetay Yahudisi olan Yalman, Tarihin Esrarengiz Bir Sayfası isimli bir yazı dizisi hazırladı ve dönmeliğin varlığını kabul etti. Ancak bu hareketin tarihe gömüldüğünü iddia etti. Bu küllü yalandı. Sabetaycılık bugün bile faal bir harekettir ve asla tarihe gömülmemiştir. Tartışmalar giderek büyüdü. Karakaşzade Rüştü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başvurdu. Atatürk'e mektup yazdı ve konu giderek alevlenmeye başladı. Tartışma kavgaya dönüp Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğuna, kimlerin görev aldığına gelince bizzat Atatürk bu kavga ve tartışmanın kapatılması için emir verdi. Atatürk'ün amacı yeni kurulan bir cumhuriyette batılı bir hayat anlayışına sahip Sabetay cemaatin deşifre edilerek halkta kendilerine bir reaksiyonun oluşmasını önlemekti. Wilson Fikirleri Cemiyeti tarafından A B D Başkanı Wilson'a Türkiye'yi işgal edip kendi mandan altına al teklifinde bulunan mektupta şunların imzası vardı. Halide Edip Adıvar, Ahmet Emin Yalman, Ati ve İkdam gazeteleri başyazarı Celâl Nuri, Akşam gazetesi başyazarı Necmeddin Sadık, Zaman gazetesi başyazarı Cevat, Yeni Gazete başyazarı Mahmut Sadık ve Yeni Gün gazetesi başyazarı Yunus Nadi. Burada iki ismi özellikle dikkatinizi çekmek isterim. İlki Halide Edip Adıvar. Kendisi Sabetay dönmesi bir Yahudiydi. Türklükle bir alakası olmamasına rağmen Türk kızı olarak tanıtılıyordu. Mehmet Şevki Eygi Halide Edip Adıvar için şunları yazdı. Romancı Halide Edip Adıvar'ın babası Mehmet Edip Bey de Yahudilikten dönmedir. Selanikli Sabetay'dır. Dönme denilince yanlış anlaşılmasın. Bunlar İslam'a dönmüş değil. Kimliklerini gizleyip Türk ve Müslüman göründükleri için dönme deniliyor. Yoksa bir yere dönmüş değiller. Halide Edip Adıvar hem gazeteci hem de romancıydı. Aynı zamanda aşırı bir Osmanlı ve İslam düşmanıydı. Düşmanlığını açıktan değil gizli yapardı. Bunun için de romanlarını kullanırdı. Vurun Kahpe'yi romanında din adamlarının şahsında dini İslam'a hedef aldı. Romanı Yeşilçam'da film yapıldı. Filmde İslam'a karşı romanından da daha ağır bir saldırı vardı.
Romanındaki dindar görünümlü, çıkarcı ve yobaz tip Hacı Fettah Efendi Halide tarafından öyle bir lanse edildi ki romanı okuyan veya filmi izleyen kimse ondan daha aşağılık, daha çıkarcı ve daha din simsarı bir insan olamayacağına inanır. Sabetay, Halide Edip Adıvar'ın istediği de buydu zaten. Müslümanlara karşı klasik bir algı operasyonu. Böyle bir İslam düşmanının kabrinde hala dualar okunuyor. Şaşıracak şey gerçekten. Halide Edip Adıvar'ın gerçek kimliğinden habersiz bir grup her ölüm yıl dönümünde mezarının başına gidiyor. Giderken de yanlarında bir hoca götürüyorlar. Müslüman olmayan Halide'nin ruhuna Yasin okutuyorlar. Halide Edip Adıvar'ın hacılara, hocalara sövdüğünden habersiz o hoca kabri başında hüzünle dua ediyor. Allah aklımızı başımıza getirsin. Bu gaflet uykusundan ne zaman uyanırız? Emin olun ben de bilmiyorum. Gelelim Yunus Nadi'ye. Sanırım pek çoğunuz kendisini yakından tanıyorsunuz. Yunus Nadi Abalıoğlu, C H P'nin ve Türk Solu'nun amiral gemisi, Cumhuriyet Gazetesi'nin kurucusu ve gazetenin ilk sahibidir. Yunus Nadi, Ankara hükümeti ile Sovyet hükümeti arasındaki yakınlaşmanın sonucu Mustafa Kemal'in emriyle kurulan Türkiye Komünist Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Yunus Nadi'nin gazetesi Yeni Gün Gazetesi, Komünist Fırkası'nın yayın organı olarak yayımlandı. Cumhuriyet'in ilanından sonra İstanbul'a giderek Cumhuriyeti ve devrimleri savunacak bir yayın organı olarak Cumhuriyet Gazetesi'ni yayımlamaya başladı. Yunus Nadi çalışmalara kendisi gibi Sabetay Yahudisi olan Zekeriya Sertel ve Nebizâde Hamdi ile birlikte başladı. Sabiha Zekeriya Sertel dönmeydi. Zekeriya Sertel kısa bir süre Basın Yayın Genel Müdürlüğü yaptı ve ardından Cumhuriyet Gazetesi'nin kurucularından oldu. İflah olmaz bir komünistti. Yazılarında Sovyetler Birliği'ni över, Türkiye'nin komünist olmasını savunurdu. Halk en sonunda bunlara isyan etti. Kahrolsun Serteller, kahrolsun komünizm çığlıkları eşliğinde dört Aralık bin dokuz yüz kırk beşte Tan Gazetesi ve komünizme dair kitaplar satan A B C Kitabevi demir çubuklarla tahrip edildi. Türkiye'den kaçtı. Zekeriya Sertel'in mezarı hayranı olduğu Rusya'dadır. Dönelim Yunus Nadi meselesine. Amerikan başkanına mektup yazıp Türkiye'nin işgali ve mandası olması için yalvaran Nadi, Atatürk'ün emriyle bu kez sıkı bir komünist oluverdi. Gazetesi Yeni Gün Gazetesi'ni de Türkiye Komünist Fırkası'nın yayın organı yapıverdi. Söz dinleyen Yunus Nadi bunun mükafatını da gördü. Nadi Manisa Soma'da linyit madeni işletmesini bedavadan aldı. bin dokuz yüz yirmi iki yılından bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar Soma'da linyit madenini işleten Yunus Nadi o dönem için inanılmaz paralar kazandı. Kimse sen gazetecisin, Soma'daki linyit işi de ne, sen ne anlarsın kömürden diye sormadı. Yunus Nadi komünistlikten sonra bir kez daha döndü. Bu öyle bir dönüş oldu ki emin olun Türk tarihi böyle bir dönüş görmemiştir.
Dün ülkesinin Amerikan sömürgesi olmasını isteyen, ardından da emirle komünist olan Yunus Nadi bu kez Nazi oldu. Şaşırmayın ya. Yahudi Nadi gerçekten Hitlerci bir Nazi oldu. Yazılarında Nazileri övüyor, onları övgüler dizdiriyordu. Bir dakika. Yazılarında Nazileri övüyor, onlara övgüler diziyordu. Bu dönemde Alman yanlısı olarak tanındı. Faşizm avukatlığı yaptığı öne sürüldü. Hatta kendisine Yunus Nazi diye lakap takıldı. Mesele sonra anlaşıldı. Almanya'da kağıt fiyatları ucuzdu. Yunus Nadi gazetesinin kağıtlarını ucuz olduğu için çaktırmadan Almanya'dan getirtiyordu. Ucuz kağıt sayesinde komünist Yunus Nadi, faşist Yunus Nazi'ye dönüştü. Ne dönüş ama. Dönme dedim böyle olur. Yunus Nadi bu ülkede dönmeliğin hakkını layıkıyla veren bir isimdir. Hem soyu hem de karakteri dönmedir. Amerika'nın işgalini isteyen Yunus Nadi, emir üzerine komünist olduktan sonra bu kez gazetesi Cumhuriyet'te kahrolsun emperyalizm manşetleri attı. Dün yalvardı Amerika'yı bu kez düşman ilan etti. İşte bu Nadi'nin Cumhuriyet Gazetesi yayın hayatı boyunca bu milletin bütün değerlerine savaş açtı. Allah diyen irticacı, millet diyen ırkçı ilan etti. Sabetay'ın Sol gazetesi milliyetçi ve muhafazakar bütün parti ve hükümetlere haince saldırdı. yirmi sekiz Şubat dahil Türkiye'de yapılan bütün ihtilallerde Cumhuriyet Gazetesi'nin kışkırtması ve vebali vardır. Allah Yunus Nadi'nin bu yaptıklarının cezasını yaşarken verdi. Zelil ve hakir bir şekilde ölüp gitti. Devletin Anadolu Ajansı Yunus Nadi'nin her ölüm yıl dönümünde bir mesaj yayınlar. Son mesajda şöyle demişler. Yunus Nadi ülkesinin başka devletlerin boyundurluğu altına girmemesi için hem silahı hem de kalemiyle savaştı. Harici bütün akımları reddetti. Hayatı boyunca çizgisini hiç bozmadı. Halkın isteklerini önde tuttu. Bu haberi yazan editörü kutlamak lazım. Şayet başına silah dayamadılar ise yılın yalakalık ödülünü vermek lazım. Bir cümlesine altı yalanı sığdırmayı başarmış. Siyahı anında beyaz yapıvermiş. Kutluyorum. Yunus Nadi'nin gazetesinde çalışanlar utanmadan siyasetçilere, millete dürüstlük dersi vermeye kalktı. Onların yazıp çizdiklerinin bir toz kadar değeri yoktur. Çünkü patron baştan koptu. Sonuç, bana patronu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.